Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şu an bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Pro Noob God videolarını çekeceğiz. Bu arada yanımda kardeşim var. Ne oldu? Dur. Bir şey olmuş. Durun hemen geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Bugün size Noob Pro God videolar evlerine bakacağız. Hadi o zaman geçelim. İlerletelim şimdi. Ağaç ev, pardon ağaç ev ne diyor? Durun birazcık aşağı. Ne diyecek? Şimdi galiba ağaç evin oraya tepesine bakıyor salak gibi. Noob diyor ki bu ağaca ağaç ev yapacağız. Aynen. Galiba öyle dedi. Aynen ev yapacak ama ağaç ev yapacak arkadaşlar. İngiliz bir kanal arkadaşlar bu arada. Siz de izleyebilirsiniz.
Sesini açamıyorum.
Bu arada Emine de var yanımda.
Merhaba.
Neyse şimdi biz izleyelim de videomuzu. Ne oldu oraya geçtin lan? Arkadaşlar video çok... Abi çok güzel yapmıyor mu? Bu arada arkadaşlar Minecraft videosunun devamı için like. Minecraft çekmemi istiyorsanız. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar yanıma kardeşimi aldım bu arada. Crafting falan koydu. Ay ne crafting ya. Galiba crafting'ti. Bayağıdır arkadaşlar bu arada Minecraft oynamıyorum. Ne yapıyorsun? Gel takalım. Arkadaşlar kulaklığı tabletime de... Ay git. Reklam niye çıktı? Neyse. Tamam. Arkadaşlar sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Sesim geliyor mu? Salak çocuk Hasan. Niye yaptın? Kulaklığı taktı Hasan. Neyse durun bir şey oldu.
Ne oluyor abi? Bu ne? Pro mu bu? Yok. Durun arkadaşlar. Birazcık ilerletelim bu arada. Ne oldu lan? Pro bu. Yanımdan Hasan'ın bir şey diyor ama neyse hadi. Bu da pro galiba. İçeride. Ne oluyor lan? Ha. Bu pro. Abi niye bu böyle? Birazcık daha ilerletelim. Evini T N T ile patlatacak galiba. A K yapacak lan adam. Evini patlattı. Oha lan bu acayip bayağı bir iyi yapıyor. Lan ne oluyor? Bu çok güzel yapıyor. Pro S. Bu Aa. Durun arkadaşlar. Yanımda Hasan var. Bize bir, bir şeyleri yapıp kurcalıyor, ondan dolayı duruyor lan. Tamam gel takalım kulaklığı tak.
Bir şey olmaz ama tekrar söyleyeyim.
Evet arkadaşlar gayet güzel. Arkadaşlar abi bu acayip güzel pro yapıyor ha. Lan yapma Hasan yapma. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video on beş like gelirse bu video on beş like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Vay pro'ya bak.
on dokuz dakika video, on dokuz dakikalık bir video ama ben bunu Pro versus Noob olarak. Abi bu ev değil, bayağı bir güzel bir şey yapıyor. Evet. Üf, abi çok güzel. Arkadaşlar çok güzel yapıyor lan bu. Bu en güzel hangisi olmuş? Yorumlara yazın. Noob mu? Pro mu? Bu arada arkadaşlar bu videoda like atın. Like atın. Like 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 şelalesi. Bu lafı çaldım. Kimden çaldım? Tabii ki Vales'ten. Oha. Ama bak bu öbürü hakiki ağacın üstüne yaptı. Bu yalan şaka yani yalan çakma ağacın üstüne yaptı. Hatta abi ağacın üstüne bile yapmadı lan, bu ev yaptı lan. Üstüne de ağaç yaptı şimdi. Abi yani burada bak hayatta kalamadı. Hayatta kalamadığında o kadar eşyayı nereden buluyorsun? Allah için söyle ya. Değil mi? Oha. Ne yapıyor? Arkadaşlar çok güzel o yaptı lan bu.
Abi sen
Bu gayet bayağı bir güzel yaptı hatta. Oha. Çok güzel oldu ama arkadaşlar. Tek sıkıntısı gerçek ağaçtan yapılmadı. Minecraft reklamı çıktı lan. Yuh.
Evet arkadaşlar ya bir de good var galiba. Good. Birazcık ilerletelim ki. Buna sahte ağacın üstüne mi yapıyor? Vallahi aynen. Ma yok lan, bu gerçek ağacın üstüne. Üf. Abi ben Minecraft'ta böyle bir ev yapmaya çalışsam, bölüm bölüm yapsam vallahi on üç bölüm falan sürer ya. Çok güzel. Bu hacker'dı. Yani şimdi bu oldu arkadaşlar. Hacker'lar bu oldu. Üstüne de ev yapıyor. Ay ağaç yapıyor. Pardon. Yok ya. Abi onların üstüne de mi ağaç yapıyor? Onların üstüne de ev yaparsa ben olsaydım bunu, yani abi bu da hızlandırılmış hali. Sonunu görelim bakalım. Acayip iyi oldu vallahi. Abi bildiğimiz site oldu. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Yani bayağıdır derken bir iki hafta önce video atmaya başladım. Önceden hep yıl yıl video atıyordum. Bu arada arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Bu da benim kalbimi kırıyor. Abone olursanız çok sevinirim. Abi ne güzel yapıyor lan.
Nereye bağlı?
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra iki gün sonra, tam video iki gün sonra arkadaşlar sizlerle beraber rahatlatıcı slime videolara ikisini takacağım. İkisini çekeceğim kardeşimle. Onu bugün çekeceğim ama yarın veya yarın atacağım. Günde arkadaşlar bir video atabiliyorum çünkü ya cihazımın şeyi şarjı bitiyor ya da farklı video video veya bir işim çıkıyor, onu falan yapmak zorunda kalıyorum. İşim çıkıyor derken evdeyiz zaten. Evdeki işlerim kalıyor belki.
Açıyor mu?
Arkadaşlar bu bir ay sürmüştür lan.
Ne kadar güzel yapmış. Abi keşke bunu birine şey yapsa ya, hediye etse. Of çok güzel. Mesela bana hediye edebilir. Abi bu kadar üstünü bak yapay ağaç yaptı ama gayet çok yapay gibi gözükmüyor. Yapay gibi gö- yapay ağaç ama çok güzel gözüküyor. Sarmaşık falan da yaptı. Gerçekçi gibi gözüktürüyor. Sarmaşık falan. Mesela böyle bir ağaç olsaydı arkadaşlar bir yıl sürerdi. What? Abi bu ev yapmamış ki. Site yapmış bu. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videolar için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.